Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Splix.İO oynayacağız. Biliyorsunuz bu aralar yani kanala ara verdim. O yüzden hepinize özür dilerim. Bugün Splix.İO oynayacağız işte. Bir dakika. Şunu şöyle bir kızayım beyler. Bu reklam bir geçsin. Beyler şimdi geri döndüm ve oyuna başladık. Şimdi ilk başta böyle biraz hafif şey yapalım. Böyle yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şöyle. Tamam. Mükemmel. Süper gidiyoruz beyler. Beyler bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Aa! Ama geçmiştim ya. Of, yanlış yaptım. Hem de çok yanlış yaptım. Onu da keselim şöyle. Öl böyle. Beyler söylemiştim zaten. Videolar eskiden tabletten geliyordu. Şimdi bilgisayara geri döndüm yani. Tabletten değil, bundan sonra bilgisayardan çekeceğiz. Böyle. Yorum atarsanız sevinirim. Şöyle bir keseyim. Agario ve Diepio videoları da gelecek beyler.
2839 skordayız. Şöyle bir kocaman alan oluşturduk. Şu alanı da yok etsek. Lan! Abi. Of. Kastı ya, ne oldu? Bir dakika. Heh, tamam güzel. Şu adamı öldürebilirsem. Ve öldüm. Ölmedi. Abi ölmedi. Bir tane adam benim bölgeden kapattı. Ah. Bunu ben kesecektim ya. Yes be. Şu an mükemmel gidiyoruz. Beyler. Süper yo. Lan. Abi ben hep aynı yerde mi yanıyorum? Of. Tam büyüdüğüm anda ölüyorum beyler. Ve bu arada beni destekleyen arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Al geber. Geber. Böyle kötü oynuyorsam hepinizden özür diliyorum yani. Kapışıyoruz ya bildiğin.
Lan abi adam gıcıklığına yapıyor. Yine reklam. Bunu beyler bu reklamlardan dolayı hepinize özür dilerim tekrar. Şöyle bir büyüyelim. Birisini kestik. Şunu da kesecektim ya. Yes! Kocaman alan bizim oldu. Yes! Kocaman alan. Beyler daha yeni bir oyuna girdim. 13.000 skor oldum. Keşke o zaman da videoyu çekseydim. Ah be, o günler nerede o günler. Ulan yes be. Yes. Onu da kes. Yes be. Şimdi taktik. Aa ya. Tuşa basamadım. Yes. Müthiş bir taktik yaptım. Şu adam bizi yiyecek. Ben de şunu bir yiyeyim. Ya. Adam kocaman bir alan oldu. Yuh.
Ne oluyor? Lag oldu. Müthiş bir... Yes! Ama ben kestim ya. Lag'ın... Yes be, sonunda. Hah. Yüzüne bakacak gücüm kalmadı. Zamanlar çok daraldı. Şöyle. Tamam. Beyler. İlk ona girince video bitecektir. İlk ona değil de yani. Biraz büyüsün. İlk 5'e değil de. İlk 5'e imkanı yok, mümkün değil yani. Daha yeni birinci olmuştum ama o da şansın. Yes ama müthiş ya. Şu alanı bir patlatayım o zaman. Sarılı burada mısın? Aa, başka birisi patlattı. 4000 skor. İlk ona girdik. Ama ismimi yazmayı unuttum. Pardon. <laughs> İsmimi yazmayı unuttum ya. Görüşmek üzere. GG. Şöyle bir kocaman alan açayım. Yes. Güzel gidiyoruz. Müthiş. İlk kaça girmişiz? Beyler şu an ilk 5'teyiz. Dördüncüyüz şu an. Ölmemeye gayret edeceğim ya. Eğer ölürsen çok kötü olur. Şu an şurasından biraz alayım. Tamam, müthiş be. Kes be. Onu da kestim. Onu da kestim. Onu da kestim beyler.
Müthişiz be. Şöyle bir aşağı in. Tamam. Güzel gidiyor. Onu da kestim mi? Adam kes. Aa. Of be. İlk 5'e girmiştim. Beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.